Ben okuldan çıktı çıkalı bu işi yapmaktayım. Yani ortaokul bitti. Yaklaşık bir yirmi beş senedir. Kademe kademe yukarıda, aşağıda, tezgahta derken en son fırın önünde kendimi buldum.
Aleykümselam.
Bir tane sucuklu yağ somunu yapar mısın? Sucuklu yağ somunu.
Bir tane sucuklu.
Aleykümselam. Yaklaşık yedi sekiz senedir bu, bu formunda gidiyor yani. İşte peynir eridiydi, erimediydi derken içine attık, susamını koyduk, haşhaşını, çörek otusunu, tereyağısını, peynirleri çeşitlendirdik. Kavurma, pastırma derken sonra öyle çeşit çeşit oldu işte. Atomlu oldu, kavurmalı oldu, pastırmalı oldu, sucuk. Güzel olan bir şey bence ilgisi artar yani. İyi yani yüzde doksan dokuzunda iyi yani beğeniyorlar. Hayat modumuz çalışmak, çalışmak, çalışmak. Devamlı çalışıyoruz. <laughs> Yani tabii değişik değişik kişilere hitap etmek güzel bir şey yani. Bence işi özveriyle kendi bilerekten yapmak, yarın aynı şeyin kendi başına da geleceğini bilmesi. Yani önemli olan o yani bence. İlin, ilin işine nasıl şey dersen kendi işinde de o şekilde karşılığını görürsün diyorum ben. Ben öyle diyorum yani, bilmiyorum. Sloganımız ama ateş önünde şişireceğiz, koltukta pişireceğiz. Herkesi bekliyoruz efendim.